Herkese merhaba sevgili ruh kabilem. İkiz Alev zaman çizelgesi ve geçişleriyle ilgili 2025 için nasıl bir güncelleme yaşayacağımızı anlatmak istiyorum. İkiz Alev'in eril ve dişil enerjisinde yaşadıkları ve ikisi arasında planlanmış ve ilahi tarafından orkestra edilen oyun hakkında konuşalım. Biraz buna zaman ayıralım. Geçtiğimiz 2 sene boyunca evren ilahi dişil üzerine çalışıyordu. Şimdi önümüzdeki 2 sene ilahi erilin dengelenmesi üzerine çalışacak. İlahi plan. Bizler eril ve dişil polariteleri içimizde de dengelemek zorundayız. 2020 döneminden beri kolektif uyanışın arttığını ve birçok ikiz alevin bir araya geldiğini biliyoruz. Bunlar farklı seviyelerde bir araya gelmek, tanışmak, kalpten bir araya gelmek, fiziksel bir araya gelmek, ruhsal bir araya gelmek, farklı farklı seviyelerde ikiz alevler daha fazla bir araya geliyorlar. Yani ruhsal birlikteliklerin zamanı başlamış durumda. 2020'deki Jüpiter-Satürn kavuşumu Kova'nın başında insanlarda uyanış etkisini başlattı. Sonra 2021, 2022 ve 2023'te ilahi dişil dönüşüm süreci devam etti. İlahi dişil kendi gücünü görmeye başladı. Ruhun karanlık gecesinden 2021 ve 2022'de yoğun bir şekilde geçen dişiler olduktan sonra şifalanma süreçleri başladı. 2024'te ilahi eril enerji uyanmaya başladı. 2025 ve 2026 için bir hazırlık dönemi olacak eril enerjinin uyanışı için. Yani aslında eril enerji spiritüel uyanışına içeriden ufak ufak başladı. 2024 eril için çok aktif bir hareket olmasa da bir laboratuvar gibi ilahi eril üzerinde çalıştığı bir seneydi. Erillerin hayatlarında konforlu alanların bozulması, finansal olarak bazı konuların oluşması, karmik ilişkilerinde problemler çıkması gibi konular oluştu. Üç boyutlu dünyada birleşmeyi gerçekleştirebilmek için yeterince güç kazanmaları gerekli. Bu bağlantıyı üç boyutlu dünyaya taşıyabilmeleri ciddi bir miktarda güç gerektirir. Çok dönüştürücü bir süreçten geçiyorlar ve bu süreç onları kendi güçlerine kavuşturacaktır.
2024 yılında eriller bir nevi kozaya sarıldı. Daha içsel bir dönüşüm yaşadı. Ama aslında yaşadığı dönüşümün ruhsal bir dönüşüm olduğunun tam da farkında olmadan bir dönüşüm yaşadı. Buradan itibaren ufak ufak uyanmalar arttı. Zorlukları aşma ile ilgili eril bir enerjiye sahipti. İlahiliğin gücüne geçebilmesi için bir nevi zorlukla büyütüldü. Yani ilahi eriller fiziksel dünyasındaki zorluklarla büyütülüyorlar. 2025 ise bir dönüm noktası. Koç dönemi gelene kadar, yani aslında astrolojik sıfırlanmayı yaşayana kadar bu koza durumu devam edecek eril için. Yay döneminde aldıkları içsel inişle topraklanma, düşüncelerini süreçten geçirme ve sonra duyguların yerleşmesi durumunu yaşayacaklar. Sonra Mart sonu Koç dönemi başlayınca erilin yeni döngüsü başlayacak. Bir sonraki birleşme penceresi olan 2028 ile önceki 2023 arasındaki orta nokta 2025'in Temmuz ayı, yani 2025 bambaşka bir süreci kapsıyor olacak. Temmuz'dan itibaren hızlandığını göreceğiz. Bu demek değil ki 2028'e kadar birleşmeler olamayacak. Sizin bilincinizdeki hızlı sıçramalar sizin yolculuğunuzu hızlandırabilir. Bunu görüyoruz. Çünkü ikiz alev yolculuğu 3 boyutlu zaman çizelgesi ile ölçülemez. Ruhun bilincin evrilmesiyle ölçülebilir. Bu yüzden içsel çalışmalarını yapan, bilinçte sıçrama yaşayanlar çok daha hızlı ilerleyip ızdıraptan kurtulabilirler. Mart'ta olacak olan Koç başlangıcında yeni başlangıçlar gelebilir. 2025'in başından itibaren Koç terazi aksını kapatırken karmik ilişkilerde bazı gelişmeler yaşayabiliriz. Kadersel ve karmik ilişkilerde bitişler, tamamlanışlar, karmik bağlantıların bazılarının kapanması, bazı karmik ilişkilerin, karmik döngülerin kapanması. Düğümler aks değiştirirken kadersel hizalanmalar tekrar yerini alıyor. Başak ve balık aksı açılırken bizi karmik bağlantılardan çıkarıp spiritüel aşk, spiritüel bağlara geçirecek. Balık Neptün tarafından yönetiliyor. Neptün spiritüel ve ilahi aşkla ilgili. Koşulsuz sevgi ve Jüpiter'in etkisi altında. Kadersel ağların bu dönüşümü ikiz alevlere çok iyi gelecek. Çünkü spiritüel sevginin artması demek bunlar.
İlişkilerin artması demek. Spiritüel ilişkilerin. Neptün, Venüs'ün yüksek oktavı. Yüksek spiritüel seviyede güzellik ve sevgi getiriyor. Sadece ilişkilerde değil, aynı zamanda genel olarak uyanışınızda. Balık, gizemli ve nereye doğru gittiğinizi etkileyecek. Birlik, şefkat, içgüdü, empati artacak. Bu balık enerjisi ile spiritüel deneyimler artacak. Ay düğümleri bize mükemmellik, kendini yargılama ve kontrolden çıkma etkisi veriyor. Aynı zamanda suçluluktan çıkma, yeterince iyi olmadığını düşündüğümüz taraflarımızı şifalandırma. Başak balık aksı şifalanma ile ilgili. Hizmet ve kendini feda etmede karşılıklı denge halinde burada. Başaklar fiziksel şifacılar, balıklar spiritüel şifacılar. Bu ikisi birlikte çalışarak ruh ve beden ve analitik düşünce ile hayal kurma, fantazi arasındaki dengeyi bulduruyorlar. Detaylarla büyük resim. 18 ay bu konuları dengelemeye çalışacağız. Balık bize bir olmayı öğretiyor. Tüm 12 evin enerjisinin tamamlandığı yer. 2025 öyle bir yıl ki ikiz alevlerde birleşme fırsatları yükseliyor. İkiz alevlerin bir arada olmak zorunda olmadığını ayrılıkla ilgili paradigmalarımız belirliyor. Halbuki ikiz alevler mükemmel bir frekansla bir arada olmak ve birbirlerini sevmek için dizayn edilmiştir. Evren bize kalbimizde kim olduğunu, gerçekliğimizi gösteriyor. Ve biz kendi zihnimizle bunu istemiyorum çünkü aramızda şu var diyoruz. Tam tersi. Tüm şartlar evrenin kalbinize koyduğuna göre şekillenir. Buna inanırsanız ve içsel çalışmalarınızı yaparsanız ikiz alevler olarak dünyayı ve evreni şekillendirme gücümüz var. Ama söylemek zorundayım. Biz bir araya gelemeyiz çünkü o şöyle. Ben buradayım, aramızda şöyle bir engel var paradigmasından çıkmak zorundasınız. Çünkü evren sizi birbiriniz için tam bir eşleşme olacak şekilde yaratmış. Dış deneyimlerimizin ve dışarıdan konuşanların bizim oyunumuzu oynamalarına izin verdiğimizde dünya hikayesine kilitlenmeyi garanti etmiş oluyoruz. Aşk, evlilik, ikiz alevlerle ilgili söylenenler ve inanılanlar tamamen şartlanmışlık. Yüksek boşanma yüzdeleri var. Neden? İnsanlar kalbindeki arzuladığı aşkı beklemiyor. Zihinsel evlilikler yapıyorlar. Evlenmese de aşık olmadığı halde ilişkiler yaşıyor. O zaman ne oluyor? Tatminsizlik. Çünkü arzu yok.
O zaman da aldatmalar oluyor. İkiz alevlerde ise bu durum daha iyi değil. İlahi bir aşkın ne kadar güzel olduğunu ikiz alevler olarak biliyorsunuz. Eğer ikiz alev bağlantınız dünyanın şartlanmışlıklarını size yaratıyorsa ve siz bunun böyle olmasını istemiyorsanız 2025'te bu durum değişebilir. Sizin paradigmanız değişebilir. İkiz alevlerle bunun çalışmasını yapıyoruz. Çok yakında bir ikiz alev kolektifiyle ilgili kolektif online buluşmalar planlıyoruz. Artık bu gücü birleştirmenin zamanının geldiğine inanıyoruz. Neptün'ün 2011'de girdiği balık enerjisinden 2026'da tam olarak çıkacağız. Neptün, 3. göz, çakra ve psişik yetenekler, psişik güçler, farkındalık, ilahi ile bağlantı, bilinçaltı akıl, mistisizm, sihir, derin şifalanma, ilham ve kolektif bilince bağlanmayla ilgilidir. Neptün kolektif bilinçle bağlantılıdır. 29 Ocak 2025'ten itibaren dinamik değişimler oluyor. Eril enerji yolculukta daha fazla kendisini göstermeye başlayabilir. Daha fazla dişiyle işbirliği içinde daha çok yanında bir davranış şekline geçebilir. Geçen sene çok daha içeri doğru olan yolculuk şimdi çok daha fazla fiziksel olarak aktif bir hal alabilir. Tüm sene kabuklarından sıyrılmaya devam edebilir. Bu günlük bir iş değildir. Bu bütün yıla ait bir şeydir. Bu kozalarından çıkma süreci bir yıllık bir süreçtir. İlahi eril enerjisini üç boyutlu dünyaya yansıtmaya başlayabilir. Hatta Koç mevsiminde ve Aslan mevsiminde bu dozlar artabilir. Bu zamanlar bu eril enerjiler onların da kendi erilliklerini bulmaları için onları destekliyor. Koç ve Aslan zamanlarında daha fazla dünyanızda belirmeleri çok mümkündür. İlk 3 ay biraz daha zorlayıcı ve Mars retrosu ve diğer retrolarla birlikte eril enerjide daha yavaş bir gelişme, retrospektif bir içe dönüş olabilir. İçsel çalışmalar ve ne olduğunu idrak etme zamanı. Dışarıda çok fazla gelişen bir durumla karşılaşmayabilirsiniz. İçsel dönüş olduğu zaman oldukça fazla gelişme oluyor aslında. Çok konu idrak ediliyor. 2025 boyunca bir sürü gezegen balık koç arasında bir ileri bir geri gidip geliyor. Bu iki birbirinin zıt sembol, biri en eril, biri en dişil enerji. Bizleri eril ve dişil enerjimizi dengelemek için ve ilahi eril ile dişilin arasındaki dengeyi buldurmak için bir yolculuğa çıkaracak. 2025 için en büyük tema aslında bu dengelenme olacak. Bu dengelenme süreci sırasında bizler büyük bir şifalanma sürecinden geçeceğiz. Mars da Eril ve dişil enerji arasında gidip geliyor bir süredir. Yine aslan ve yengeç, ay ve güneş ve eril ve dişilin dengelenmesi. Uranüs dişil bir enerjiden erile, Jüpiter eril bir enerjiden dişil bir enerjiye geçecek. Satürn, Neptün, Venüs, Merkür, Balık, Koç arası retrolar ve ileri gidişler yapacak. Yani çok fazla eril, dişil aktivasyonu olacak. Eril ve dişil sürekli dengelenerek ilerleyecek. Bunların arasında en yoğun enerji balık. Neptün, Jüpiter ve suyun enerjisi. Şifalandırıcı, temizleyici, arındırıcı. İki enerji içinde birçok şifalandırıcı hareket olacak diyebiliriz. Şifanın oluş süreci her zaman bizi iyi hissettirmez. Şifalanmak çok miktarda yüzleşme ve ego yıkılması gerektirir. Balık enerjisi yoğun duyguların çözülmesi demek. İlk 4 ay bir şifalanma krizi olarak geçebilir. İşler kötüye gidiyormuş gibi hissedebilirsiniz. Büyük bir detoks süreci yaşayacaksınız. Su enerjisi sizi arındırır. Balık ile şifalanmanın sonuçlarını alırsınız. İşler iyiye gitmeden önce daha da kötüleşme hissi verir. Bu arınmadan sonra daha özgür ve mutlu hissedeceksiniz. Balık enerjisi ile daha olgun, daha yenileyici bir enerjiye geçebilirsiniz. Bu 4 ayın sonunda spiritüel yeteneklerinizi de fark edebilirsiniz. Balık sizi oraya itecektir. Bunu ancak içe dönerek yapabilirsiniz. İçsel olarak yapılandığınızda dışarıdaki realiteniz değişir. Bu her şey için böyledir. Siz değişirseniz dışınız değişir. Oturduğumuz yerde nasıl değişecek hocam diye soruluyor bazen. Bakış açınızı, anlayışınızı, kendi düşüncelerinizi ve yargılarınızı değiştiriyorsunuz. Sistem size dışarıdan cevap veriyor. Bak, değiştin diye. Olaylar ve durumlarla size içinizdeki değişimi yansıtıyor. Balık transitleri boyunca içsel olarak değişen her şey Koç enerjisinde dünyaya yansımaya başlayacak. Neptün ve Satürn çok şeyi dünyaya taşıyacak. O yüzden bu sene çok değişecek dünya. Neptün Koç'ta spiritüel bir savaşçı olacak. Satürn yapılarla ilgili. Herkesi kendi en iyisi olmaya doğru itecek. Bir yeniden doğuş gerçekleşecek. 2011'de başlayan ve sonra 2022'de ikinci fazına geçilen bir bilinçaltı yapılanması ikiz alevlerle dünyaya geçecek. 2025'te ikiz alevlerin herhangi bir boyutta birleşme ile çok daha fazla yan yana ilerleyebileceklerini görüyorum. Önümüzdeki 1,5 sene bu dengelenmeyi ve yan yana durabilme yapılanacak.
Tabii 2026'da çok daha fazla değişim göreceğiz. Ama 2025-2026'da sahnelenecek filmin sahne arkası gibi. Arka planda asıl film için şekillenecek ufak sahneler oynanacak. Siz ilahi dişiler olarak gelecek filmle ilgili çok daha fazla anlayışa geçeceksiniz. İkiz alevler, aynalamayı ve bunun için kullandığımız yöntemleri öğrenmeniz iyi olacaktır. Bunun için sizin haritalarınızı kullanarak size özel çalışma veriyorum. Aynalama ile ilgili videolarım var. 2 tane, en azından onları seyrederseniz çok iyi olur. Zihin yapınızı ben şunu anlamam, ben şunu yapamam şeklinde tuttuğunuz sürece acı çekmeye devam edersiniz. Değişmek zorunda olduğunuz için bu yolculuğun içindesiniz. Bunu ben söylemiyorum. Direndikçe ne kadar çok acı çektiğinize bakarak bunu anlayabilirsiniz. Bunun sorumlusu ikiz aleviniz değil. Sizin kendi yolculuğunuza direnmeniz. Bakış açınız değiştikçe yaşamınız değişecektir. Bu da zihinsel patikalarınızı değiştirecek ve hem davranışlarınız hem de çıktılar değişecektir. Bir ikiz alev yolculuğunda iseniz ben bu acıyla ne yapacağım deyip ağlayarak bir yere varamazsınız. Değişmek zorundasınız. Siz değişmezseniz ayrılık safhalarınız devam edecektir. Birleşmeye teslim olursanız, kalbinizdekine inanırsanız, zamanınızı, enerjinizi kendinizi teslim olmak için şartlanmışlıklarınız üzerinde çalışmaya bırakırsanız, evrenin dizayn ettiği ilahi aşklar dünyada da birleşebilir. Evet, bu yolculuk önce senin ruhsal dönüşümün ama mutlak en mükemmel halinle birleşebilmek için. Aşka ve bağınıza inanmazsanız dış dünya bunu size aynalayacaktır. Yaratıcılar olarak çok güçlüyüz. Kolektif olarak evrenin frekansını yükseltme ile görevliyiz. Bunun için kendi şartlanmışlıklarımızdan, yargılarımızdan çıkıp koşulsuz sevgiyi kendimize amaç edinmemiz gerekiyor. Teslim olmadığımız sürece acı çekmeye devam edeceğiz. Bunu ikiz alevlerle çok yakında buluşarak konuşacağız. 2028 ve büyük birleşme penceresine hazırlanıyoruz. Ama kendi üstünüze düşeni yapmazsanız, hocam biz birleşmedik, hani birleşecektik diyemezsiniz. Ben size bir vaatte bulunmuyorum. Ben değişmek zorunda olduğunuzu söylüyorum. Aynı zamanda 2025 bir 9 senesi. 9 bir birleşme senesidir. Birleşme, bir araya gelme, tamamlanma. İlk kısmı büyük bir şifalanma krizi, ikinci yarı dünyaya yansıma ve tamamlanma. Bu sene eril enerji üstünde sistem çok çalışacak. Sonra dengeleneceğiz. Önümüzdeki balık başak aksı ikiz alevler için daha şifalandırıcı olacak. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.